Ali Karahasanoğlu. Hafta içinde ölümüne Tayyip Erdoğan düşmanı Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki programında bir profesör konuşuyordu. Ahmet Davutoğlu'nun Karar Gazetesi'nin de yazarıymış. Başkent Üniversitesi İktisat Bölümü profesörünün adı Uğur Emek'miş. Aynı zamanda Devlet Planlama Teşkilatı eski uzmanıymış. Otoyollar, köprüler hakkında konuşuyor ha konuşuyor. Bilgiç mi bilgiç, buyurgan mı buyurgan. Bu ülkeyi yöneten insanların dürüstlüğünü bilmeseniz, bu adamın titrine bakıp programda kendisine yapılan taltifleri doğru zannedip karar verseniz, soyulduk ey halkım, yöneticilerin hepsi hırsız, bakanlıkların tamamı soyguncu der sokağa çıkarsınız. Programı izlemeyenler için kısa kısa bölümler aktarayım. Ülkenin bilim adamı geçinenlerin halini görün. Onları ekranlara çıkartan hokkabazların halini anlayın. Başkent Üniversitesi İktisat Bölümünden Profesör Doktor Uğur Emek konuşuyor. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün benim elimde bütçe rakamları var, gelir gider rakamları. Bir de tablo hazırlattırmış. Yıl yıl gelirler yazılmış, grafik çıkartılmış. Ekrana getirmeleri yetmedi, Uğur Bey bir de stüdyo içindeki ekranın önüne gidip rakamların tek tek üzerine gelerek anlatmayı sürdürdü. Karayollarının bütçe gelirlerinde şu rakam varmış. Ama elinde bir de Ulaştırma Bakanlığı'nın gelir gider bütçe rakamları varmış. İkisi arasında büyük farklar varmış. Bunu tekrar tekrar söylüyor. Profesör olmuş ama ilk mektep öğrencisinin bile ayırt edeceği elma ile armut arasındaki farkı fark edememiş profesör. Bu rakam nasıl olur da Ulaştırma Bakanlığı'nın gelir gider kalemlerinde şöyle gösterilir diyor. Döndürüyor, tekrar aynı şeyi söylüyor. Yani ülkeyi yönetenler bir genel müdürlüğün bütçesinde gösterdikleri rakamları bakanlığın bütçesinde farklı göstermişler. Bu arada da kim bilir ne hırsızlıklar yapılmış gibi algı oluşturuluyor. Profesör kendince bu farklılığı tekrarladıkça Fatih Altaylı da profesörü destekleyerek burada net şekilde Ulaştırma Bakanlığı'nın rakamlarıyla Karayolları Genel Müdürlüğü'nün rakamları birbirini yalanlıyor diyor. 3 dakika içinde neredeyse 10 defa bakanlıkla genel müdürlük rakamları çelişiyor diye tekrar üstüne tekrarlar yapıyorlar ki izleyicinin kafasında bakanlığın yolsuzluk yaptığı noktasında kesin bir kanaat oluşsun. Doğrunun imdadına stüdyo konuğu Profesör Mustafa Ilıcalı yetişiyor. Öyle şey olur mu canım diyerek giriyor araya. Onun bir izahı vardır hocam, bir dakika diyor. Hani biraz fırsat verse, kemküm etse Altaylı yapıştıracak, izahı hortumlamak diyecek de Profesör Ilıcalı yetkililer şimdi bize doğrusunu ulaştırırlar der demez bakanlıktan bilgiler mesaj şeklinde yollanıyor.
Neymiş gerçek? İlkokul öğrencisinin bile bileceği şekilde elma başka, armut başka diye özetleyeceğimiz ama iktisat profesörü Uğur Emek'in karıştırdığı gerçek neymiş? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün rakamı sadece karayolu ulaşımının gelir gider bütçesiymiş. Çelişiyor dedikleri Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçe rakamları ise kara, deniz ve hava ulaşımının üçünün birlikte toplamıymış. Affedersiniz, karayoluyla ulaşımın rakamlarını verip Ulaştırma Bakanlığı'nın kara artı deniz artı hava ulaşımı rakamlarıyla kıyaslayıp bunlar arasında çelişki var demek bir profesöre yakışır mı? İnsanız, hata ettiysek, yorgunsak, dalgınlığımıza geldiyse böylesine ağır bir yanlışı ben gururuma yediremem. Demek ki Erdoğan düşmanlığı benim gözümü kör etmiş, özür dilerim ben programdan ayrılıyorum demesi gereken profesör, onun yanı sıra ben de hiç sorgulamadan genel müdürlükle bakanlık bütçeleri arasında çok açık çelişki var diyen ahmak moderatör olarak bu programı kapatıyorum demesi gereken Altaylı, hiçbir şey olmamış gibi programa devam ediyorlar. Aynı profesör bir ara Marmara bölgesine yol köprü yapılıyor, fazla fazla yapılıyor, başka iller o imkanlardan yararlanamıyor diyor. Bu arada kendisinin Ankara Yaşam Kent'te oturduğunu, evinin yakınında devlet okulu olmadığını, insanların çocuklarını özel okula göndermek zorunda kaldığını söylüyor. Mustafa Ilıcalı okul yok sözü üzerine haksızlık edilmemesi için milli eğitime yüksek bütçeler verildiğini ama yine de eksiklik varsa ileride giderileceğini hatırlatmak için Profesör Emek'e soruyor. En fazla bütçe hangi bakanlığın hocam? Ahmet Davutoğlu'nun Karar Gazetesi'nde yazan iktisat profesörü Uğur Emek hemen cevabı yapıştırıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Ilıcalı yalan söyleyen veya bilmeden konuşan iktisat profesörüne yapıştırıyor cevabı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi 274 milyar, Diyanet'in 16 milyar. Tamam, şimdi kalkıp gider artık bu Uğur Emek diyeceksiniz, o çok rahat. Devam ediyorlar Tayyip Erdoğan'a hakaret etmek için her şeyi kötü gösterme, her yeri yolsuzluğun aldığını iddia etmeye. Programda Çanakkale Köprüsü'nün uzunluğu da gündeme geliyor. 2023 yılının hatırına uzunluğun 2023 olarak belirlendiğini iddia eden Uğur Emek, fizibilite çalışması yapılmadan tarihe uysun diye uzunluk 2023 olarak belirlenmiş diyor. Ölür müsünüz, öldürür müsünüz? Çanakkale Köprüsü gibi dünyanın incisi bir köprü, fizibilite çalışması yapılmadan tarihe uysun diye uzunluğu 2023 metre belirlenmiş. Oha yani.
Ve takıldığım bir konu üzerinden Ankara büromuzu arıyorum. Ankara Yaşamkent'te gerçekten devlet okulu yok mu diye. Yaşamkent'e yakın birden fazla okul varmış. Uğur Bey'i arayıp sorun, o okulları bulamamış mı diye hatırlatıyorum, arayıp soruyorlar. Profesör ne dese beğenirsiniz, ben okul yok demedim, doğru düzgün okul yok dedim cevabı veriyor. Şimdi ben ne diyeyim? Bunların A'sından Z'sine hepsi yalancı, hepsi dönek demeyeyim mi? Bunlar elmayı armudu birbirinden ayıramayan sözde profesörler demeyeyim mi? Söyleyin demeyeyim mi? Televizyoncusuyla, profesörüyle çapları işte bu kadar demeyeyim mi? Ali Karahasanoğlu.
Yaşar Süngü. Sürekli artan yoksulluğa, adaletsizliğe, havanın, suyun, toprağın kirletilmesine karşı Who's gonna end? Kim dur diyecek diyor sanatçı Sertab Erener. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Ofisi tarafından lanse edilen yeni şarkıyla herkesi sorumluluğunu bilmeye ve harekete geçirmeye çağırıyor. Şarkının klibinde Birleşmiş Milletler Meclis Kürsüsü'nden konuşturulan sanal dinozor karakteri insanlığa çağrıda bulunuyor ve yok oluşu seçme diyor. Dünyayı yaşanmaz hale getirenlerin hakim olduğu Birleşmiş Milletler'in yan kuruluşunun temiz bir dünya çağrısı yapması da bu asrın en trajikomik hadiselerinden biri. Yani Beşli Çete denilen ABD, Çin, Rusya, İngiltere ve Fransa'nın uluslararası sermayeli şirketleri hem dünyayı kirletenlerin başını çekiyorlar hem de çevremizi koruyalım çağrısının öncülüğünü yapıyorlar. Dünyanın gözü önünde çevre katillerinin suçluları aradığı büyük bir tiyatro oynanıyor ve makul çoğunluk da buna inanıyor. Dünyayı kandırmak için uzmanları da kullanıyorlar. Uzman terörü derken kastettiğim şey bu. İsminin önünde profesör yazan biri diyor ki, deniz taşımacılığı dünyadaki toplam yük trafiğinin miktar olarak yaklaşık %90'ını ifade ediyor. Dünyada 100 bin civarında yük gemisi var. Bunlardan çıkan sera gazları dünyada çıkan toplam sera gazının %3'ünü bile oluşturmuyor. Buna limanlar dahil. Yani denizlerdeki kirlenmenin sebebi yük gemileri değil, dolayısıyla küresel sermaye masum diyor. Başka bir ismin önünde doçent yazan biri de dünya için en tehlikeli sera gazının ineklerin yerlenmesiyle meydana geldiğini söylüyor ve hayvansal gıda tüketiminin azaltılmasını, bitkisel tüketimin artırılmasını öneriyor. Muhtemelen bunun bir sonraki adımı da hayvan sayısının azaltılması yönünde bir takım katliam projeleri olacaktır. Kuş gribi ile kuşları, tavuk gribi tavukları katlettik. Yakında inek gribi çıkarıp bütün inekleri sahiplerine katlettirerek insanları bitkisel tüketime yönlendirmek fikri akla aykırı gelmiyor artık. İneklerden sonra sıra muhtemelen insanlara gelecek. Bu kadar nüfus her gün şu kadar yerlenirse havada şu kadar tehlikeli sera gazı oluşuyor, fazla nüfus tehlikeli demelerine de çok az kaldı.
Covid-19 salgınıyla nüfus azaltma projelerini deniyorlar, devamı da gelecektir. Böyle aptalca bir zaman diliminde yaşıyoruz. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı, Ekonomi Gazetecileri Derneği'nin İMEAK Deniz Ticaret Odası'yla düzenlediği toplantıda müsilajın suyun içindeki çözülmüş oksijeni kullanarak diplerdeki oksijeni tükettiğini söylüyor. Marmara Denizi'nin dibine çöktüğü söylenen müsilaj nedir? Müsilaj hemen hemen tüm bitkiler ve bazı mikroorganizmalar tarafından üretilen kalın yapışkan bir madde. Deniz suyundaki oksijeni tüketerek suyu öldürüyor. Su ölünce önce suyun içindeki bütün canlılar, sonra zaman ilerledikçe soluduğumuz hava, sonra da besin ihtiyacımızı karşıladığımız toprak ölmeye başlıyor. Köpeğe dikkat, kediye de dikkat edin, o da az manyak değil yazmış köşkün dış kapısına birisi. Dünyanın kirlenmesine ve yaşanmaz hale gelmesine katkıda bulunanlar sadece zenginler, sermaye sahipleriyle bunlara göz yuman siyasiler ve bürokratlar değil. İşsizlik sopasıyla ucuz işçi çalıştıran işveren, çalışanın sigortasını eksik yatıran patron, kalitesiz mal üreten üretici, sarı ışıkta yavaşlayacağına hızını artıran şoför, otobanda makas atan maganda, sokakta iki arabanın park edeceği alana sadece kendi arabasını koyan komşu, dolar arttı diye kirayı artıran ev sahibi, her hafta etiketleri değiştiren pazarcı, market, ulaşım firmaları, boşandığı karısını öldüren eski koca, kılıçlı psikopat ve şımarık evlatlar yetiştiren anne baba vesaire vesaire. Herkes karınca kararınca yapabildiği, becerebildiği kadar dünyayı yaşanmaz hale getirmeye katkıda bulunuyor. Katkının miktarını insanca davranışlarımızın, insani olmayan davranışlarımıza olan oranı belirliyor. Müsilajı deniz dibinde aramamıza gerek yok, başka yerlerde suçlu da aramayın. Evinizden başlayın, sokağa çıkın, caddede, trafikte, hastanede, kamu kurumlarında, iş yerlerinde, parklarda, marketlerde, her yerde görebilirsiniz. Herkes kendi ürettiği müsilajı azaltabilse dünya güzelleşecek. Elinizden geleni yapın, gerisini külli iradeye bırakın, o halleder. Yaşar Süngü.